Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tutunamayanlar Ömer Salih kanalından Ömer ve bugün ilk videomda karşınızdayım. Bugün FNAF 1'in ve FNAF 2'nin animatroniklerine bakacağız. Yani katman listesine koyacağız. Şimdi S, E, B, C, D var burada. Hepsini 2, 4, 6, 8, 9, 10 verdim. Yani şurası 9 oluyor, yani onu ben seçeceğim. Yani Freddy abimizle başlayalım. Freddy en iyi animatroniklerden biri çünkü Freddy baş animatronik yani. O yüzden ben Freddy'yi S10'a koyacağım çünkü diğerlerine göre daha bir üstünlük sağlıyor. Bonnie var. Bonnie aslında çok tatlı bir animatronik. Bonnie'ni normalde S'e koymak isterdim ama Bonnie'yi ben E'ye koyacağım. Chica, ben normalde Chica'yı severim ama Chica'yı ben arasına koymak isterdim ama 6'ya koyacağım. Foxy var. Foxy en sevdiğim animatroniklerden biri, hatta şarkı da söylüyordu birinci oyunda. İşte o yüzden onu ben en yükseğe koyacağım. Ve Golden Freddy abimiz, bu bayağı büyük bir abimiz. O yüzden ben bunu Bonnie'nin yerine koymak istiyorum. Şimdi FNAF 2'nin animatroniklerine geçelim. Evet arkadaşlar, FNAF 2'nin animatronikte devam ediyoruz. Şimdi Toy Freddy var. Ben Toy Freddy'yi severim ama Toy Freddy çok jumpscare atıyor. Hatta Ultimate Custom Night'ta oynadığım da olmuştu. Hatta onun videosunu istiyorsanız yorumlara beklerim sizi. O yüzden ben Freddy'yi iyiye koyacağım. Yani A'ya koyacağım. Çünkü Freddy iyidir. Toy Bonnie çok tatlı. O yüzden ben bir de çok da sevimli olduğu için ben onu S'e koymak istiyorum. Toy Chica var. Burnunu çıkarıyor bize gelirken. O yüzden bunu hadi A olsun. Mangle var. Mangle'ın ben tipinden, yani tipi değil aslında, yani görünüşünden, hani her yeri oynar ki, o yüzden ben bunu Mangle'a 4'e koymak istiyorum. Şimdi Old Freddy var. Old Freddy az geliyor. O yüzden ben onu 6'ya koysam ideal. Old Bonnie yüz yok. O yüzden çok iğrenç. Hatta bu da yani Old Chica da çok iğrenç. O yüzden ben bunu da aynı yere koymak istiyorum. Old Foxy bunlara göre biraz daha iyi. Yani o yüzden o da bunun yerine Freddy'nin yerine alabilir. Freddy ile aynı yerde. Hem Golden Freddy var. Golden Freddy fena değil. O yüzden Golden Freddy'yi ben E'ye koyalım. Balon çocuk var. Bizim pizzalarımızı çalıyor. <laughs> Çok tatlı. O yüzden bunu 6'ya koysam yeter ve son animatörümüz Puppet. Puppet'ı ben 8'e koymak istiyorum. Çünkü Puppet, yani A'ya koymak istiyorum. Çünkü Puppet kraldır abi. Arkadaşlar, daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız 3 like atın. 3 like atarsanız arkadaşlar FNAF 3'ün ve FNAF 4'ün animatroniklerini karşılaştıracağım. FNAF 3 burada, hatta FNAF 4 burada. Yani istiyorsanız siz atabilirsiniz arkadaşlar. Siz bu videoyu 3 like attığınız an ben aynı videoyu tekrar çekeceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Haberdar kalın.